Şimdi Medine'de yemyeşil bir tabiatın içerisindeki Hazreti Osman Kuyusu'na geldik. Selamun aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Ehlen ve sehlen. Güzelim Türkiye'mize buradan selam olsun. Bu kapı kolay açılan bir kapı değil.
Çok sağ ol.
Güzelim ülkemize bu kapımız inşallah açılacak. Türkiye'mizde de Hazreti Osman Efendimizin asırlar önce, 1400 sene önce öyle bir hayır ağacı dikmiş ki bugüne kadar bu vakıf devam ediyor ve suyun ne kadar büyük bir nimet olduğunu insanlığa burada tanıtacağız. Biraz sonra Yavuz Hocam'ın da sunumuyla bunu insanlara anlatacağız inşallah Rahman. Hazreti Osman Efendimizin kuyusu 1400 sene başladı ama bugün hala o vakıf devam ediyor. Bu kuyudan gelenler bunun ne kadar büyük bir hayır olduğunun ibretini alıyorlar. Biz de hala su var.
Hala su var mı?
Şimdi açacaklar kardeşlerimiz suyu. Sizlere de o sudan ikram edecekler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin duasını alan bu bahçe, bu kuyu ve bu suyu bereketli. Medine'de de böyle tek bir tane kuyu var. Orijinal haliyle kalmış olan. Birazdan göreceğiz inşallah. Besmele ile kapıyı açalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Of, çok gerçekten önemli bir kapıdan içeri giriyoruz.
Buyurun.
Tabii bu su kuyuları sayesinde de hep Medine yemyeşil olmuş, değil mi?
Yemyeşil. Evet, bir de buranın orijinal halini göreceğiz. Yan tarafta da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buraya geldiği zaman namaz kıldıkları mescit. Orayı göremeyeceğiz ama yeri orası.
Zaten minaresi görünüyor.
Evet, minaresi görünüyor.
Of.
Kuyunun orijinal hali burası. Daha önce Osmanlı döneminden de kalan bir bölümü var. Şu yan tarafta pompalarla suyun çekildiği bölüm.
Wow.
Orijinal hali orası. Şöyle suyu da buradan kuyuya doğru eğilerek bakabilirsek inşallah. Mesela ben şu anda gördüm.
Wow.
Ayna gibi parlıyor.
Hazreti Osman'dan bahsederken Allah yolunda, yani Allah'a imandan bahsedeceğiz. İmanın arkasında durmaktan bahsedeceğiz. Allah yolunda malını Müslümanlar için harcamaktan bahsedeceğiz. Ahlaktan bahsedeceğiz ve söylediği sözün, verdiği sözün arkasında durmaktan bahsedeceğiz. Dördüncü Müslüman Hazreti Osman. Tabi Mekke'de Müslüman olduğunda Efendimizle beraber bütün yükü omuzlarında taşıyan sahabi Habeşistan'a göç etmiş. Daha sonra Mekke'ye dönmüş. Ondan sonra yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Medine'ye göç etmiş. Medine'de de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bulunduğu savaşların neredeyse tamamında bulunmuş ve Allah yolunda cihad etmiş bir sahabi. Ama daha da önemli bir özelliği var. O özelliği de burada işte ortaya çıkıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiğinde Müslümanların Medine'de içecekleri su yok.
Yani Medine'nin su kaynağı yok değil, var. Ama Medine'nin su kaynakları genelde tuzlu ve içilmeye müsait değil. Burası ise Medine'nin en güzel ve en tatlı suyuna sahip kuyusu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu sıkıntıyı Müslümanlarla beraber çekiyor. Tabii ki Müslümanların sıkıntısı malumunuz Efendimiz'e çok ağır geliyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu kuyunun temiz ve güzel suyu olduğunu bildiği için diyor ki, tabii kuyunun o günkü ismi Rume kuyusu. Bir Yahudi'ye ait. Müslümanlara vermiyor, sadece satıyor. Müslümanların da bu suyu alacak gücü yok. Efendimiz diyor ki kim bu suyu, bu kuyuyu satın alır, Müslümanlara infak eder, kendisi de onlar gibi bu kuyuya kovasını atar, onlar gibi kuyudan su çekerse ona cennet vardır. Hazreti Osman diyor, benim ya Resulallah diyor. Hazreti Osman'ın malı mülkü çok. Yani tacir bir sahabi, zengin bir sahabi ama zenginliği kendi zenginliği değil. Hazreti Osman'ın zenginliği Müslümanların zenginliği ve Hazreti Osman geliyor, kuyuyu Yahudi'den satın alıyor. Tabi Yahudi kuyuyu tamamen Hazreti Osman'a satmak istemiyor. Hazreti Osman diyor ki dilersen bir gün senin olsun, bir gün benim olsun. O da kabul ediyor. 12 bin dirheme bu kuyuyu satın alıyor. Tabi Hazreti Osman'ın gününde Müslümanların tamamı geliyorlar ve kuyudan bütün ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Yahudinin günü geldiğinde ise kimsenin suya ihtiyacı kalmıyor. Bunu gören Yahudi Osman'a geliyor, diyor ki ey Osman, bahçemi ve kuyumu ifsad ettin. Kimseye daha bir şey satamıyorum diyor. Bunu gerisini de sana satayım diyor ve daha düşük bir fiyata 8 bin dinara Hazreti Osman'a satıyor. Hazreti Osman bu kuyuyu alıyor ve Müslümanlara hibe ediyor ve Müslümanlar bu kuyudan istifade etmeye başlıyorlar. İşte bu kuyu bize Hazreti Osman'ın ticaretini ve yaptığı ticareti Allah yolunda Müslümanlara harcamasını ve infak etmesini hatırlatıyor.